Ona güvenen kimlerin ayakları sesleri. Bu ayak sesleri kime siz gidiyorsunuz dedi. İyi Partili ve CHP'li kadınlar kimi neden, niçin kınadı? Haberin tamamını sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Haber YouTube kanalımıza abone olun. Bildirim zilini açın. Yeni haber videolarından ve yeni videolardan haberdar olun. Teşekkür ederiz. İşte konuyla ilgili haber. İyi Parti Kütahya Kadın Kolları Teşkilatı adına açıklama yapan Elçin Doğan, malumunuz ülkemiz her manada zor günler geçirmektedir. Bu şartlar altındayken iktidar ve avareleri siyasette bir o kadar çirkinleştiriyor. AKP iktidarı biriktirdiği ve içinden çıkılmaz hale getirdiği sorunlara çözüm üretemez bir duruma gelmiştir. Ne bürokraside çözüm üretebilecek liyakat sahibi yöneticiler kaldı ne de iktidarın içinde toplayıcı ve birleştirici bir siyasetçi kaldı. Keza AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan en büyük ayrımcılığı yapar hale geldi. Sayın Recep Tayyip Erdoğan İyi Parti grup toplantısında ben Rize'nin geliniyim diyen Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in Rize İkizdere ilçesinde yaptığı esnaf ziyareti sırasında yaşananları işaret ederek dua et ki gelin hanım çok ileriye gitmeden ders verdiler. İkizdere yetmedi, Çayeli'ne gittin. Orada da gerekeni yaptılar. Daha neler olacak neler ifadelerini kullanmıştır dedi. Şu çok iyi bilinsin ki İyi Parti bir cesurlar hareketidir. Genel Başkanımıza yapılan tehdit, saldırı ve hareketler Türk milletine yapılmıştır. İnanmış ve kenetlenmiş teşkilatımız her zamankinden çok daha fazla inanç ile Genel Başkanımızın yanındadır diyen Elçin Doğan, gündem değiştirme çabalarınız boşunadır. Hiç kimseyi kirli çürümüş oyunlarınıza alet edemeyecek. Bu milletin birlik ve bütünlüğünü bozamayacaksınız. Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendiye Bay Meral dediniz. Size pes diyoruz. Partimizin kurulduğu günden bugüne tehdit, şantaj, engelleme ve ne yaptıysanız olmadı. İyi Parti'nin yükselişinin önünü kesemediniz. Şimdi iyi dinleyin. Biz geliyoruz, siz gidiyorsunuz. Bu iyiliğin ayak sesleri. Bu Meral Akşener ve ona güvenen iyilerin ayak sesleri dedi. CHP Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksas Şahbaz ve yönetimi, CHP Kütahya Kadın Kolları Başkanı Sevinç Akarsu Şenol ve yönetimi de açıklamaya katılarak destek verdi.
Kınama, değerli dava arkadaşlarım ve güzel ülkemin kıymetli vatandaşları. Malumunuz ülkemiz her manada zor günler geçirmektedir. Bu şartlar altındayken iktidar ve avareleri siyaseti de bir o kadar çirkinleştiriyor. AKP iktidarı biriktirdiği ve içinden çıkılmaz hale getirdiği sorunlara çözüm üretemez bir duruma gelmiştir. Ne bürokraside çözüm üretecek liyakat sahibi yöneticiler kaldı, ne de iktidarın içinde toparlayıcı ve birleştirici bir siyaset kaldı. Keza AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan en büyük ayrımcılığı yapar hale geldi.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan İYİ Parti grup toplantısında ben Rize'nin geliniyim diyen Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in Rize İkizdere ilçesinde yaptığı esnaf ziyareti sırasında yaşananları işaret ederek dua et ki gelin hanım çok ileriye gitmeden ders verdiler. İkizdere yetmedi, Çayeli'ne gittin, orada da gerekeni yaptılar. Daha neler olacak neler ifadelerini kullanmıştır. Şu çok iyi bilinsin ki İYİ Parti bir cesurlar hareketidir. Genel Başkanımıza yapılan tehdit, saldırı ve hakaretler Türk milletine yapılmıştır. İnanmış ve kenetlenmiş teşkilatımız her zamankinden çok daha fazla inanç ile Genel Başkanımızın yanındadır. Gündem değiştirme çabalarınız boşunadır. Hiç kimseyi kirli, çürümüş oyunlarınıza alet edemeyecek, bu milletin birlik ve bütünlüğünü bozamayacaksınız. Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendiye Bay Meral dediniz ya, size pes diyoruz. Partimizin kurulduğu günden bugüne tehdit, şantaj, engelleme ve daha neler yaptıysanız olmadı. İYİ Parti'nin yükselişinin önünü kesemediniz. Şimdi iyi dinleyin. Biz geliyoruz. Siz gidiyorsunuz. Bu iyiliğin ayak sesleri. Bu Meral Akşener ve ona güvenen iyilerin ayak sesleri.